Sen parasız bırakarak mı terbiye edeceksin baba beni? Ha? Ha sen önceden tekme tokatla verdin, şimdi tarzını değiştirdin, paranla dövüyorsun. Ya sen benim arabamı aldın, yetmedi evimi kapattın, şimdi bir de harçlığımı mı kesiyorsun? Ha? Ya tamam be, kesersen kes. Ben dilenirim yine de bu saatten sonra senden hiçbir şey istemem. Ne haber Serra?
İyilik senden.
Gayet iyiyim, bir problem yok. Nasıl geçti Kutlusaylarla yemek?
Boş muhabbetle geçti.
Sevdiler mi seni?
Ben onları sevdim mi diye sorsak daha mantıklı olur bence.
Diyorsun. O zaman ben sen onları sevdin mi diye soruyu değiştireyim.
Sana ne diyeyim ben de? Sevdim ya da sevmedim beni ilgilendirir. Ya ben telefon konuşmana kulak misafiri oldum.
Babamla konuşuyordum ya yani.
Paranı mı kesti cidden?
Paramı kesti, arabamı aldı, evimi kapattı. Öyle.
E biricik arkadaşın Selim Kutlusay'a söyle, sana otelinde bir suite ayarlasın.
Hayır hayır sakın bak öyle bir şey yok yani. Ben şu anda kimsenin bilmesini istemiyorum. İlla ki bir gün söylemem gerekirse de ben kendim söylerim. Sen de söyleme tamam?
Ay sizin ne tuhaf arkadaşlığınız var ya. Arkadaş dediğine sır verilir. Üzüldüğünde, sıkıntın olduğunda yaslanılır. Siz zayıflıklarınızı birbirinizden gizlemek için resmen yırtınıyorsunuz.
Yani.
Ne yani? Yalan mı? Sen şimdi gidip Biricik'e babam paramı kesti, eskiden de beni döverdi desen, günü geldiğinde Biricik bu bilgileri sana karşı kullanmazsa benim adım da Serra değil. O zaman nerede kalıyorsun?
Otel. Bir tane otel buldum böyle küçük falan ama şirin tatlı, orada kalıyorum. İdare ediyorum.
Vay be. Nereden nereye?
Hayat.
Mahalleye geldiğinde beni nasıl aşağılamıştın hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum. Çünkü ben mahalleye geldiğimde seni aşağılamamıştım Serra. Sadece senin o mahallede olmana ben şaşırmıştım.
Hı.
Hı hı.
Peki dediğin gibi olsun. Sırrım bende güvende. Bir ihtiyacın, bir eksiğin olursa arayabilirsin. Yokluk nedir iyi bilirim ben.
Ne haber? Selim Bey, iyidir. Haberler sende. Serra'yı çağırmışsın yemeğe.
Ha aynen. Siz Serra'yla konuşuyordunuz. Ne dedi sana?
Serra aslında çok bir şey demedi yani. Söyledi ama ne bileyim böyle biraz tuhaf şeyler söyledi.
O ne demek ben anlamadım.
Ne bileyim işte ben dedim yani ne yaptınız dedim, boş muhabbet dedi. Kutlusaylar seni sevdi mi dedim. <laughs> Kutlusayların beni sevmesi önemli değil. Acaba ben onları sevdim mi falan dedi. Çok Serralık laflar değildi. Siz tartıştınız mı? Ne oldu?
Yani evet tartıştık biraz.
Niye?
Boş ver abi ya.
İyi sen bilirsin yani. Fark etmez benim için. Anlatmak istemiyorsan anlatma. Oğlum biz önceden her şeyimizi birbirimize anlatırdık. Her bilirdik. Ne oldu lan bize?
Ya sen de trip yapma canımsın ya. Bak arayacağım seni. Hadi görüşürüz.
İşim gücüm yok, sana trip mi atacağım bile derdim başımdan aşkın zaten. Yok ya.
Burak Bey?
Ne haber?
İyidir. Senden ne haber?
Daha iyi günlerim olmuştu.
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Selim'le mi ilgili ne oldu?
Yok ya, öyle lafın gelişi söyledim. Sen de her konuyu Selim'e getiriyorsun ha.
Gördün mü? Dün akşam Selim Serra'yı yemeğe götürmüş. Ailesiyle tanıştırmış.
Gördüm.
Beş para etmez kızın üstünü çizemedik ya. <laughs> Sinir oluyorum ya.
Zeki kız. Kabul etmek lazım yani. Aynı zamanda güzeldi. İnsanları etkilemesi çok da zor olmuyor işte. Kızın etkiliyor.
Abartıyorsun.
Biricik. Sen artık şu Serra yenilgisini kabullensen mi acaba ha?
Ortada yenilgi falan yok.
Ortada yenilgi falan yok yani. Dün akşamki yemek bile bence artık hayatlarımızdan bunları çıkartmamızın vakti geldiğinin canlı kanıtı değil mi?
Burak ne diyorsun? Ben anlamıyorum hiçbir şey.
Ben diyorum ki Biricik, artık ben bu Selim, Serra muhabbetinden inanılmaz derecede sıkıldım. Bak hayat kısa, kuşlar uçuyor. Selim'le Serra'yla ben artık hayatımı karartamam. Oturup kıssal entrikalar yapmaktan da çok bıktım ve an itibariyle bundan da vazgeçtim.
Pes ettin yani. Vazgeçtin. Okey. Tamam, sen bilirsin. Bu durumda dost kazığı ne demekmiş Selim'e göstereceğim falan filan laflarını yutuyorsun.
Yutmuyorum bebeğim. Tam aksine tükürüyorum ve gerçekten çok iyi geliyor. Bak sana da tavsiye ederim.
Tamam Burak. Okey. Okey.
Yalnız benim Selim'i altın tepsiyle o paçoz kıza ikram etme gibi bir niyetim yok. Hiç yok. Ben vazgeçmiyorum.
Selim ve altın tepsi ha? İyiymiş.